Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı uzayda nasıl yemek yedi, nasıl uyudu? Tüm bunlar merak ediliyordu. İşte hem bu soruları hem de turistik gezi eleştirilerini yanıtladı.
Three, two, one,
üç, iki, bir, sıfır.
Uzaya hiçbir zaman hayal dahi etmeye cüret edememiştim.
Kim gitti? Alper.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı on sekiz gün kaldı uzayda.
Biz bunu yüzüncü yılımızda ilk defa başarmaya niyet ettiğimiz bir görevde başarıya hakikaten odaklandık. Bir yaşam destek ünitesi üzerine çalışıldı. Sonuçları müthiş.
Merak edilenleri anlatıp turistik gezi eleştirilerini yanıtladı.
Eleştiri sınırlarını belirlerken şuna dikkat etmeleri lazım. Aslında ket vurdukları e, konu kendi çocuklarının gelecekleri.
Gezeravcı, C N N Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk'e verdiği röportajda uzayda bir gün nasıl geçiyor sorusunu da cevapladı.
Uyku, yemek gibi ihtiyaçlar nasıl karşılandı?
Kapalı bir kabın içerisinde minimum zamanda ağzınıza götürmeniz gerekiyor. Keza su da kelepçeli pipetlerle içiyorsunuz. Uyku biraz lüks. Ayakta da uyuyabiliyorsunuz, terste de uyuyabiliyorsunuz. Bir aşağı yukarı sağ sol kavramı olmadığı için vücut da bunu algılamıyor zaten. Bizim kalış mekanımız bizlere verilen uyku tulumlarını e, gösterilen istasyondaki modüllerin içerisine sabitleyerek oldu.